Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere Eylül ayı içerisinde yükseliş beklediğim projelerin hepsini söyleyeceğim. Eylül ayında bu projeler büyük geliştirmeler yapacaklar kendi içlerinde ve en çok Eylül ayında yükseliş beklediğim projeler bunlar olacak. Bir altcoin sepeti olarak da değerlendirebilirsiniz bunları. Ama Eylül ayında gerçekten güzel bir hareketlilik bekliyorum. Bunlardan tatmin edecek derecede de olabilir tabii ki de bu. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız ki bu tarz potansiyeli yüksek kripto paralardan daha erkenden haberdar olun. Telegram grubumu da hepinizi bekliyorum. Canlı yayınlarımızı artık başka platformlarda yapıyoruz. Bilmeyenler için buradan duyurayım. O yüzden artık YouTube üzerinden canlı yayın yapmıyoruz. Telegram grubumuza katılarak siz de canlı yayının bildirimlerini alabilirsiniz diyorum. Telegram grubumuzun linki de açıklama kısmında mevcut olacaktır. Şimdi ise videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk projemiz Near Protocol olacak ve şu anda Near Eylül ayı içerisinde NearCon fuarı olacağı için bu da Near Coin için de güzel bir haber olduğunu düşünüyorum ve Eylül ayı içerisinde de güzel yükseliş yaşayacağından emin olduğumu düşünüyorum sizler için. Bunun haricinde bir de grafiğine bakacak olursak zaten bir haftalık veride bizlere MACD indikatörüne bakacak olursak bize bir haftalık veride yükseliş sinyali veriyor. Gördüğünüz gibi şu anda güçlü destek ve direnç noktalarının arasında bir fiyat aralığında ve önümüzdeki haftalarda ise bize yükseliş sinyali veriyor. Yani Near Protocol bu Eylül ayı içerisinde güzel fiyatlanmalar yaşayabilir, güzel kar bırakabilir diyorum. Şimdi diğer projemize geçelim. Evet dostlarım, bir diğer projemizin ismi Mina. Mina da bizler için önemli bir proje. Bizlere gelecek vaat eden bir proje. O yüzden zaten uzun vade sepetimizde kesinlikle tutmamız gereken projeler arasında. Ancak Eylül ayı içerisinde güzel geliştirmeleri olacağını düşündüğüm bir proje. Bu yüzden bu listeye de aldım. Özellikle CoinMarketCal üzerinden baktığımız zaman ise gördüğünüz gibi burada ZK Bridge Builders Program gibi bir geliştirmesinin olduğunu görüyoruz. Yani ZK Apps inşası başlayacak ve 30 Eylül'de bizlere güzel yenilikler sunacaklarını gösteriyor ve bu da Mina Protokol için gerçekten önemli bir yükseltme olduğunu düşünüyorum ve önümüzdeki süre zarfı boyunca Eylül ayı içerisinde güzel fiyatlara ulaşabilecektir, kısa vadeli de olsa. Onun haricinde bir Mina'yı da indikatörlere göre yorumlayalım. Evet, haftalık bazda bakacak olursak Mina'da da bir yükseliş sinyali görüyoruz burada. Bize MACD indikatörü şu anda bir yükseliş sinyali olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi mavi olan çizgi turuncu çizgi aşağıdan yukarıya doğru kesişim gerçekleştiği zaman bizlere bir yükseliş sinyali veriyordu ve şu anda gördüğünüz gibi bizlere önümüzdeki süre zarfı boyunca bir yükseliş sinyali verecektir. Eylül ayı içerisinde geliştirmeler ile eğer ki herhangi bir politik, siyasal veya savaş gibi durumlar piyasayı etkilemediği süre zarfı boyunca Mina'dan da bu geliştirmeler ile yükseliş bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer yükseliş beklediğim proje ise defichain. Eylül ayı içerisinde DeFi Chain'den de güzel bir yükseliş bekliyorum. O yüzden DeFi Chain'de Eylül ayı içerisinde elimizde bulundurmamız gerekiyor kesinlikle. Ancak şu anda alım fırsatını kesinlikle kaçırmış durumdasınız.
Ben bunu daha öncesinde Telegram VIP grubumuzda zaten alım sinyali verdiğini ve alım işlemlerimizi gerçekleştirmemiz gerektiğini söylemiştim. Telegram kanalımızda olsaydınız tabii ki orada da ikinci kez alım fırsatı verdiği zaman orada da paylaşmıştım. Açıklama kısmından Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Ve ayrıyetten DefiChain'de Eylül ayı içerisinde bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. DeFi Chain'de gördüğünüz gibi MACD indikatörüne göre yorumlayacak olursak DeFi önümüzdeki günlerde bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Keza günlük grafikte daha detaylı bilgiler alabiliriz. Bakın günlük bazda da bizlere yükseliş sinyali veriyor. Şu anda önümüzdeki kırılması gereken seviye ise 1 dolar 21 sent. Kesinlikle ben buradan çıkış yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü bu seviye bizler için kritik bir seviye. Bu seviyenin eğer üzerinde bir hareketlilik gerçekleşirse bir sonraki seviye olarak gördüğüm yukarıya doğru biraz daha gidecek olursak şöyle 1 dolar 85 sentlere kadar bekleyebileceğimi düşünüyorum. Ancak kritik seviye olarak 1 dolar 21 sent seviyesi diyor. Arkadaşlar bir diğer projemizin ismi ise Kava. Kava'da da Eylül ayı içerisinde bir yükseliş bekliyorum. Neden diye soracak olursanız Mainnet'in bir lansmanını yapacaklar ve bunu da CoinMarketCal üzerinden duyurmuşlar zaten. Gördüğünüz gibi burada bütün gelişmeleri görebiliyorsunuz. Bu arada bu web sitesinde kullanmanızı öneririm. Genelde buradaki gelişmeler projelerdeki yükselişin belirtisi oluyor ve bu gelişmeler haberlerle birlikte projelerde güzel kar marjı bırakıyor bizlere. Bu yüzden bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sitede önemlidir. Zaten verilerine de bakacak olursak canlı yayınlarda çoğu kez bahsediyorum zaten. Kava Finance'da da bizlere gördüğünüz gibi bir aylık veride yükseliş sinyali vermeye başlamış durumda. Önümüzdeki süre zarflarında deneyeceği seviyeler ise 244 saatlik veride bakacak olursak ilk olarak deneyeceği seviye burada 2 dolar 36 sent olarak düşünüyorum. Burada da bizlere hiç de olsa şöyle bakın gördüğünüz gibi %40'lık bir kar bırakıyor. O yüzden bu projeyi de bu liste arasına almış durumdayım. Son projemizi de burada yorumlayacağım sizlere. Bir sonra bu projemizin ismi Atom. Atom projesinde de Eylül ayı içerisinde bir yükseltme gelecek ve gördüğünüz gibi LAMP Upgrade diye burada bahsetmiş zaten. Interchain güvenlik versiyon 2'ye geçeceklerinden bahsetmişler. Sonrasında Gravity DEX versiyon 2'ye geçeceğini bahsetmişler ve 2020'deki Q3'te olacak bütün geliştirmeleri şu anda burada bahsetmişler. Bir sonraki yükseltme ise sanırım 31 Kasım. Şu anda Deck'in hangi ay olduğunu unuttum. Her neyse bundan şu anda Eylül ayında kesinlikle Atom'dan da bir yükseliş bekliyorum. Zaten aylık bazda da Atom'da da bir yükseliş sinyali var. Bu verilere dayanacak olursak bu veriler teknik olarak kısım, ancak Atom'da da Eylül ayında yükseliş kesinlikle bekliyorum. Birbirine girdi her şey. Acele acele çekiyorum çünkü. Bu arada YouTube üzerine biraz aksatıyorum. Kusura bakmayın çünkü şu anda Korku ve açgözlülük endeksine de biraz da yorumlayacak olursak insanlar YouTube'da kripto üzerine pek fazla ilgi duymamaya başladı. Bu yüzden kitlemizi büyütmek adına TikTok platformunda kitlemizi büyütüyorum. Sonrasında uzun video olarak buraya tekrardan döneceğiz zaten. Söz verdiğim her şeyi yapıyorum zaten. VIP grupta alım satımlara yakında geçeceğiz inşallah. Onun da haberini vereyim. Bu projeler bu kadar değil tabii ki de. Son iki projemiz kaldı. Onları da Telegram grubunda paylaşacağım. Açıklama kısmından Telegram kanalımıza katılabilirsiniz diyorum. Link var orada. Tabii ki DeFi Chain'in Telegram grubuna da katılabilirsiniz. Aşağıda link var. Onun da alım işlemlerinizi de KuCoin üzerinden gerçekleştirirseniz bir problem olmayacaktır. Bahsettiğim projeler bu kadardı. Zaten Atom'dan da yükseliş sinyalini verdiğini gördük. Acele acele çekiyorum. İçerikler tekrardan kalitesizleşti. Farkındayım. Hepsini düzene sokacağım. Ancak kitlemizi birazcık şu anda büyütmeye odaklı çalışıyorum. Daha fazla insana hitap etmeye çalışıyorum tabii ki de. Bu süreç birazcık zorlu olacak bizler için. Ancak önümüzde daha kaç sene var? 2022'deyiz. 3 senemiz daha var. Boğa piyasasında çok çok fazla kaliteli coinleri sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Videolar aksamayacak. Videolar gelmeyecek diye bir haber değil bu. Videolar gelecek, sadece birazcık aksıyor. Daha çok TikTok platformuna yöneldiğim için dediğim gibi düzene sokacağım. Yapacağız dediğimiz her şeyi yaptık bu zamana kadar. Şimdi de yapmaya devam edeceğiz. Demem odur ki Eylül ayındaki yükseliş gerçekleştirecek projeler bu şekilde. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol bol kazançlar, takipte kalmayı unutmayınız diyorum. Görüşürüz.